Günaydın dostlarım. dokuz Ekim iki bin yirmi beş saat altı buçuk. Bergama Festivali için Alsancak Gar'a gidiyorum. İzban'la Aliağa'ya. Oradan sürerek Bergama Festivali'ne katılacağım. Kazasız belasız güzel bir tur olsun inşallah. Evet, saat sekiz buçuk. Aliağa sahile indim. Bir yağmur yağmış. Böyle bitti inşallah bu yağmur. Güzel uygun bir yerde kahve molası veririz. Görüşmek üzere. Evet, sahilde durdum. Birazdan ana yola çıkacağım. Bir kahve molası yapalım şöyle deniz kenarında. Ön çantaları almadım bu turda. Bunlar yeterli oldu. Yerim bile var çantada. Evet, Aliağa'dan sahilden ayrıldım. Böyle. Bir saat olmuş yola çıkalı. Çandarlı Kavşağı'na geldim. Bergama'ya da yirmi iki kilometre kalmış. Rüzgar güllerinin kuleleri gidiyor. otuz beş kilometre olmuş. Bir çay molası verelim burada.
Kurfallı'da mola verdim. Çayımızı içtik. Üzerine kahvemizi de içtik. Şimdi Bergama'ya on yedi kilometre var. Eğer yakalayabilirsem Eşref amcayla bir kahvaltı yapmak lazım. Ballı kaymaklı şöyle bir. Böğürtlenlerimizi de yiyelim. Saat on bir buçuk itibariyle Bergama'ya geldim. Hava kapattı. Çok az bir yağış gösteriyordu. Bundan sonrası açık havamız. Yağışsız bir şekilde geçsin inşallah. Evet, merkeze doğru iniyoruz. Evet, Bergama'nın girişinde fotoğrafımızı çektik. Kaydı alalım. Şöyle. Selamünaleyküm. Yetiştik mi kahvaltıya? Eyvallah.
Vardınız.
Gel bakalım, arkaya dikkat et. Ya çok hızlı gidiyorsun sen ya. Ben yetişemiyorum sana. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bayağı eski bir camiye benziyor. Ulu camiymiş. Bakalım çalışıyorsa bir kese yaptıralım burada. Küflü hamammış. Evet, kamp alanına geldik. Bakalım çadırlarımızı kuralım. Tekrar görüşürüz.
Çadırımızı kurduk. Şöyle Azim'in çadırı da hazır. Sandalyemiz. Masamız arkada. Şöyle havuz başında. Havamız yükseldi. Benden önce gelenler de var. En başta Cengiz Şarkacı arkadaşı kuruyor.
Abi şu an köpük banyosu yaptırıyoruz.
Aynen. Eyvallah, sağ olun. Tekrar basarsan kapanacak.